Blok zincir fonları tabii içerisinde ağırlıklı olarak e, blok zincir teknolojilerine yatırım yapan şirketlerin hisselerini içeriyorlar. E, ama bu hisseler içerisinde Bitcoin'e yatırım yapan veya Bitcoin madenciliği e, yapan şeyler de var. E, ne derler? E, hisse senetleri de var. İşte MicroStrategy en çok bilinen, Marathon Holdings, Coinbase, e, Bitfarms, e, Hive, Riot gibi e, hisse senetlerini görüyoruz. E, bu hisse senetlerinin yer aldığı için Bitcoin'deki hareketten etkilenebiliyorlar. İşte en çok etkilenen yüzde yirmi altı, e, yüzde yirmi altı, yüzde otuz civarında bu hisseleri taşıyan I V Y fonu oldu. Bitcoin'deki yükseliş I V Y fonunu da en çok etkiledi. İkinci, e, en çok taşıyan Garanti Portföy'ün G B V fonu oldu. E, G B V, G B V fonu. Dolayısıyla bu iki fon ağırlıklı olarak bu süreçten pozitif etkilendi. Tabii Bitcoin'deki geri çekilmeden de negatif etkilendiler ama şimdi bunların içerisinde teknoloji hisseleri de olduğu için ve Bitcoin'le alakalı hisseler, e, negatif yaratsa da diğer teknoloji hisseleri pozitif yarattığı için Bitcoin'e göre daha pozitif kalmayı başardılar. E, o yüzden uzun vadede ben, e, yine Bitcoin'e yatırım yapmak istiyorum ama Bitcoin'e doğrudan yatırım yapmak istemiyorum. E, sadece buna dolaylı olarak bununla beraber hareket edebilen bir fon istiyorum diyorsa o zaman, e, işte I V Y ya da G B V şu an en çok ağırlıklı, e, bu tarz, e, fonlar.
Hmm.
Ben de sana katılıyorum. iki bin yirmi beş yılı için ben de bu fonlardan bir tanesini, e, portföylerde bulunmasının, e, faydalı olabileceğini düşünüyorum. Uzun vadeli düşünenler için ama kısa vade kesinlikle kısa vade düşünülmemeli. Yine senin o güzel, e, şeye atıf yaparak şu risk, e, seviyesinde ne kadar çok yükseği görüyorsanız, e, o kadar çok vadeyi de uzatmanız lazım. Yani altı, yedi üzerinden altıyı görüyorsanız, yedi üzerinden yediyi görüyorsanız uzun vade bakmanız, e, gerekiyor diye söyleyebiliriz.